dedik? Bizi kırmadı. Şu anda canlı yayında e, konuğum. Nasılsınız Sencer Bey? Eve mi gidiyordunuz?
Çok <laughs> çiftliğe dönüyorum, evet Cüneyt Bey.
Ya biz böyle esprili bir manşet attık. İsviçreli e, bilim insanları kara kara düşünüyorlar. Türkiye'de nasıl, ne oldu da et fiyatlarını, e, peynir fiyatları geçti diye. E, onlar kara kara düşünüyor ama sizin bir cevabınız var mı buna? Yani bu dünyanın herhangi bir yerinde böyle bir şey görülmüş mü? Tabii bazı peynirler şimdi çok özel peynirler olabiliyor ama ondan bahsetmiyoruz sanırım, değil mi? Orta sınıf bir peynirin fiyatı neredeyse et fiyatını geçti mi? Aynı mı? Nedir, nedir son durum?
Yok, geçti yani şu anda e, beyaz peynirin en ucuzu yüz kırk beş yüz elli lira. E, kıymanın e, kilosu da o civarda, yani on lira aşağısı on lira yukarısı. Bu e, çok görülmüş bir şey değil, çok uzun da sürecek bir şey değil. Çünkü problem şu anda peynir fiyatlarından ziyade et fiyatlarının inanılmaz derecede düşük olması. Yani İsviçre dediğiniz, ben e, geçen hafta e, bir fotoğraf çektim orada. E, bizim de Türkiye'de olan çok büyük bir zincir marketin regül, normal bir fotoğrafı. E, dokuz doksan İsviçre frangıydı. Dolarla eşit, eşit, eşit aşağı yukarı fiyatı. yüz gram bonfilenin fiyatı. Şimdi İsviçre değil tabii Türkiye. Türkiye'deki fiyatlar farklı ama yani yuvarlak bin sekiz yüz liraya kadar gelmiş e, etin kilosunun fiyatı İsviçre'de. Dolayısıyla İsviçreli bilim adamlarının bunu çok anlayamaması e, doğal karşılanabilir ama işin şakası bir yana e, şu anda e, bundan sizinle bir önceki programda konuşmuştuk. Yani e, çiftçinin zararına üretim yapmasının e, tek sonucu e, çiftçi sayısının ve hayvan varlığının azalması olur. Bu arzı düşürür. Gıda enflasyonuyla mücadele adı altında böyle bir şeye çiftçileri zorlamak, alternatif olarak da onlara kur korumalı mevduat hesabı gibi hiçbir risk almadan, canlıyla uğraşmadan paralarını bağlayabilecekleri bir enstrüman e, sunmanın sonucunda arz düşer ve arz düştüğü zaman da fiyatlar afaki şekilde artacaktır. Ama devlet düşündü, dedi ki biz Ulusal Süt Konseyi gibi bir mekanizmamız var, fiyatı biz belirliyoruz. Ama o da geçerli değildi. Bunu da izah ettik zamanında kendilerine. Dedik ki biz piyasada çıkar kendimiz ihaleler, açık arttırmalar yapar, sütümüzü satarız, kontrol edemezsiniz bunu. Bakın bu kötü gidiyor. Ve aynen o gün de konuştuklarımız bugün fiilen gerçekleşti. Devlet bütün kontrolünü kaybetti. Şu anda çiftçiler, sanayiciler karşılıklı oturup masa başında fiyat belirliyorlar. E, Fiyat artarak devam ediyor ve süt yok Cüneyt Bey. Şu anda Türkiye'de yeterli miktarda süt bulunamadığı için firmalar da adeta bir yarışa girmiş durumdalar. Öbür taraftan çok inek kesildi. Çok et bolluğu olmuş gibi gözüküyor. O da suni bir et fiyatında e, bir seyir e, getirdi. Ama şimdi sütün fiyatının artmasıyla inek kesimlerinin düşmesi, bunun sonucunda et fiyatlarında da müthiş bir artış göreceğiz.
Yani E, peynir fiyatları ucuzlamayacak ama et fiyatları artacak önümüzdeki dönemde. Onu mu anlıyorum ben?
Et fiyatları çok artacak. Artacak değil. Yani e, gerçekten e, acı verecek şekilde e, artacak. Yani bunu söylemek e, gerçekten çok üzücü. Keşke başka bir şey söyleyebilsek ama ürettirmezseniz tükenirsiniz. Bizim üretimimiz sekteye vuruldu. Benim gibi daha modern büyük işletmeler bile kapasite düşürdü. Ee, küçük aile işletmeleri ve orta ölçekli aile işletmeleri ki Türkiye'nin yüzde seksenini e, bunlar üretiminin yapıyorlar. Bu aile işletmeleri teker teker kapandılar. Yani bizim sayabildiğimiz iki bin tane çiftlik var bu sene kapanmış olan ki bu sayamadıklarımızı da koyarsanız daha fazla yazık. Yani bu insanlar e, kollarındaki altınları, bunu ajite için söylemiyorum, e, fiilen e, gözümüzün önünde gerçekleşmiş bir şey olduğu için söylüyorum. Yani fiilen kolundaki e, karısının, e, eşinin altınıyla satın aldığı ineği mezbahada e, ağlayarak kestirdiği bir tabloya e, la karşı karşıya kaldı Türkiye ve bugün e, bunun sonucunu e, yaşamakla mükellef, kaçamazsınız.
Peki bir süt krizi bekliyor musunuz? Yani önümüzdeki günlerde süte ulaşımda bir zorluk olabilir mi?
Zaten var. E, şöyle, yani çok insan peynir reyonunun önünde bekliyor ve bu peynir reyonundan bir ürün alamıyor. Yani kıtlığın tabiri zaten mal yokluğu Türkiye hiçbir zaman yaşamayacaktır ama insanlar ona ulaşamadıktan sonra onların için aynı, yani evlerindeki kıtlıktan bahsediyoruz. Tabii ki e, mevcutta var. Şöyle bir beklenti var. Şu anda e, Türkiye'de hiç olmadığı kadar tüketim düştü. E, et tarafında inanılmaz düştü ama peynir tarafında da müthiş bir e, talepte düşüş olmasına rağmen fiyatlar böyle arttı. Bizim beklentimiz Ocak ayında asgari ücrete gelecek olan zammın oranına göre burada insanlar eski alışkanlıklarına, sabah kahvaltılarındaki beyaz peynirlerine, kaşar peynirlerine yeniden ulaşmak istedikleri zaman esas e, ne kadar ürünün azaldığı daha e, net bir şekilde ortaya çıkacak ve fiyatlar bu durumda yeniden kendini regüle edecek. Nereye kadar? Yine belli bir zümre alamayacağı kadar yukarı çıkacak fiyatlar. Dolayısıyla enflasyondan değil, enflasyon dışında şimdi bir de talebe e, göre bir fiyat düzeltmesi yapılacaktır. Bu e, ette biraz daha sınırlı olur. Et çok e, alım gücüne göre çok pahalanıyor çünkü. Ama e, süt ve süt ürünlerinde e, talepte ciddi bir artış bekliyoruz. Dolayısıyla fiyatta da yeniden artmaya devam edecektir.
Peki çözüm ne sizce?
Üretmek. Yani e, üretimi yapan adamın önünü keserek, üretimi kısarak e, gıda fiyatlarının düşmeyeceğini biz e, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na defalarca anlatmaya çalıştık. Ve işin gırgır tarafı da şu, yani trajikomik tarafı esasında şu, Tarım Bakanlığı da bunu yapmaya çalıştı. Tarım Bakanlığı da Hazine ve Maliye Bakanlığı'na yapmayın, bu böyle devam etmez dediğini biliyorum. Demelerine rağmen oradaki özellikle böyle daha yeni, daha genç daire başkanı seviyesindeki daha böyle düşük seviyeli insanlara bunları izah edemediler. Yani burada da bir iletişim kopukluğu var ve şu andaki yaşadığımız sonuç aslında işi bilmeyen insanların vermiş oldukları kanaate dayalı kararlar, bilim yerine kanaate dayalı kararların sonucunu şu anda yaşıyoruz.
Bir kez daha bu alınan, yani Maliye Tarım Bakanlığı diyor ki ya yapmayın etmeyin diyor. Maliye Bakanlığı'nda daha alt düzeyde bürokratlar hangi kararı aldıkları için şu anda biz bunu yaşıyoruz ve daha da beterini yaşayacağız. Onun bir kez daha altını çizerek bizle paylaşır mısınız net olarak?
Tabii.
Tam anlamadım çünkü orayı.
Şimdi e, Gıda Komitesi diye bir e, e, mevhum var. Bu Gıda Komitesi işte Merkez Bankası, Hazine Maliye Bakanlığı'na bağlı. Gıda Komitesi e, görüş ve onay sunuyor süt fiyatı belirlenirken. Ve onlar gıda enflasyonu artmasın diye süt fiyatını arttırmadılar.
Evet.
Şimdi e, unutmayalım, tarlada Türkiye'de bile ürünü eksek, e, gübrenin ham maddesinin yüzde doksan beşi yurt dışından ithal ediliyor. Dolayısıyla çok dolara endeksi giden bir sektörden bahsediyor.
Evet.
E, yemin de yüzde ellisi ithal. Dolar arttı biliyorsunuz. E, her şey pahalandı. Gevşek para politikası dendi. Ve bunun sonucunda girdi maliyetleri artmasına rağmen gıda enflasyonunu kontrol altında tutabilmek için çiftçiden çıkan fiyatları baskıladılar ve sınırladılar. Biz bunun sonucunda yapmayın dedik. Tarım Bakanlığı yapmayın dedik ama hayır, biz enflasyonu düşürmek isterken süte zam yapamayız, bu birçok şeye zam getirir dediler. Biz de dedik ki ya bu sonuç çözüm değil. Yani kısa vadede bu zaten patlayacak ve nitekim patladı. Yani buradaki Maliye Bakanlığı'ndaki dediğim gibi daha alt düzeydeki üstlerine e, yaranmak isteyen, şirin görünmek isteyen, belki başka çıkarlar peşinde koşan insanlar koskocaman bir hayvancılık sektörünü göz göre göre e, adeta kesimhaneye göndermiş gibi oldular ve Türk çiftçisi üretimden vazgeçti, ineğini sattı. Bakın ette de şöyle bir sıkıntı var. yirmi bin, otuz bin, kırk bin kapasiteli çiftlikler var Türkiye'de. Az sayıda da olsa var. Bu çiftliklerin bazılarında iki bin hayvan, üç bin hayvan, yani yüzde on kapasitelerde dolu, yüzde doksanını adam e, mal deriz biz ona, hayvan alıp da e, damına koyacak. Atıyorum sekiz on ay sonra sattığı zaman kaç para elde edeceğini bilmiyor. E, Merkez Bankası Gıda Komitesi de böyle fiyat politikaları belirliyor. Ben o zaman kur korumalı mevduata yatırırım paramı. Ne canlının riskini alırım, ne ticaretin riskini alırım, ne vademi beklerim. Paramı da kazanırım deyip alternatif gelir kaynakları yaratıldığı için tarımdan belli bir kesim para da bu taraflara kaydı. Yani e, Çok sıkıntılı bir süreç. Yani nereden bakarsanız bakın e, yine Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yapmış olduğu, vermiş olduğu yanlış e, kararlardan dolayı biz bugün bu peynir fiyatlarını, yarın da bu et fiyatlarını konuşuyor olacağız.
Peki. Sencer Bey, çok teşekkür ederim. Gerçekten aydınlandım şu anda anlattıklarınızda. Çok çok teşekkürler. Sağ olun yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, teşekkürler.
Yani Sencer Bey'in anlattıklarını bilmem bir kez daha tekrar etmeye gerek var mı? Anladınız mı ne olduğunu? Yani yarın bir gün hani Nebati Bey ya Türkiye'de ihracat şöyle patladı, şöyle büyüyoruz bilmem ne dediği zaman hep beraber gönül rahatlığıyla dönüp millet aç aç diyebiliriz yani şu anda hani bu Sencer Bey'in anlattığı tablodan. Değil mi Kenan, ben mi yanlış anlıyorum? Korkunç bir şey anlatıyor yani şu anda. üç beş tane oradaki bürokrat abi sırf şey için aman enflasyon daha da patlamasın bilmem ne olmasın diye hayvancılık sektörünü bitiriyor adamlar neredeyse. Sağılacak inekleri kesime yolluyorlar. Satıyorlar inekleri. Parayı nasıl olsa güvence var diye şeye yatırıyorlar. İyi, biz de o zaman şey yiyeceğiz abi. Binaları yiyeceğiz mesela. Biraz daha acıkınca hep beraber gideriz. Yolları yeriz, binaları yeriz. Ee, havalimanını yeriz mesela. İGA Havalimanı düşünsene, tatlı olarak bir künefe değil ama yerini tutabilir yani şey olarak. Hani yarın bir gün millet aç bir şekilde gittiği zaman.